Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber emzik zincirinin dizilişini yapacağız. Ee, birçok soru geliyordu. Hangi malzemelerden yapıyorsunuz, nasıl dizil, dizilişini yapıyorsunuz diye. Bu konu hakkında sizlerle ufak bir video çekmek istedim. Ee, aldığım malzemeler, kullandığım malzemeler emzik zincirinin dizilişi için e, paraşüt ipinden yapılan bir tane ipimiz var. Emzik klipsimiz var. Ördüğümüz toplarımız var. İsmimiz var. Tahta ahşap boncuklarımız var ve böyle ufak boncuklarımız var ve hemen sizlerle beraber dizilişine başlamak istiyorum. yetmiş santim veya seksen santim e, alıyorum ben bu ipi. Kalanı zaten kesiyorum. İpimizi ikiye katladıktan sonra klipsimin içinden geçiriyorum. Geçmeyecek herhalde. Kayıyor biraz. Geçirdim. Ve içinden şöyle geçirdik. Evet, şu şekilde. Burada bir tane düğüm yapmış olduk. Hemen ipimi takıyorum iğneme. Burada pense kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Ben pense kullanacağım birazdan. Çünkü hele ki ben katanya kullanıyorum. Katanya ördüğümüz zaman ipin içinden geçmesi biraz zor oluyor. Biraz elinizi zorluyor. Eliniz zorlanmasını istemiyorsanız ben şimdi göstereceğim size zorlanmış ve zorlan penseyle çekilmiş halini. İğnemizi taktık. Ben şimdi ilk etapta bir tane ahşap boncuk dizeliyorum. Sonra ördüğüm tavşanımı tam sihirli halkamdan geçirip bitiş yerimden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı çeksem de çıkması imkansız. O yüzden burada pense yardım alıyorum. Evet. Şu şekilde sıralaşımıza devam ediyorum. Bir tane daha ahşap boncuk dizeliyorum. Ee, burada küçük boncuk dizeleyelim isterseniz bir tane. Dediğim gibi o anki tarzınız nasılsa, nasıl isterseniz. Bir tane daha pembe yapacağım. Şöyle. Ondan sonra pembe. Şöyle topumu şöyle göstereyim. Pembe topumu geçireceğim.
Şu şekilde. Ondan sonra bir tane topumu geçirmek istiyorum. Sonra ismimizi erken diye düşünüyorum. Bir tane daha e, pembe yapıyorum. Bir tane daha top dizip sonra ismini dizelemek istiyorum. Biraz emekli, öyle kolay olmuyor maalesef. Dediğim gibi iğneyi içinden çıkarmak çok meşakkatli oluyor. Bir tane daha pembe geçirdim ve şimdi ismini yazıyorum. İsmimiz bizim Bilge. Harfin bu tarafa doğru bakması gerekiyor. İ harfimizi yazdık ama sanırım şu şekilde olacak. Evet. Hmm. L harfimizi yazıyoruz. Evet, Bilge. Yumuşak harfimizi de yazıyoruz. Evet, G harfimizi de koyduk. Evet, ismimizi bitirdik. Bir tane daha küçük boncukla kapatışını yapıyorum. Ve burada bir ahşap boncuk koymuyorum. Çünkü hoş olmadı. Ve burada çileğimi şöyle yan. Evet, dediğim gibi çok zor geçiyor. Şu şekilde bir tane daha ahşap boncuk koyup sonra küçük prenses ile şöyle görünüşünüzü yapayım. Şu, bunu da böyle yaparsak ters yönde yapmamış oluruz. Ay, çok zor geçiyor ya.
İşte böyle dizdik. Şimdi düğümünü atacağız. İsterseniz siz fiyonk örebilirsiniz. En son fiyonkla kapatabilirsiniz. Daha çok e, ta, ahşap toptan yuvarlak boncuklar örebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, zevkiniz nasıl elverişliyse, malzemeniz elinizde neler varsa onları değerlendirebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Size fikir olsun. Şimdiden örenlere keyifli örgüler dileyelim. Bizim de tavşikimiz bitmiş oldu.